Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam. Hicri yılbaşınız kutlu
ve de mutlu olsun. Hicri yılbaşı demişken önce güneş ve ayı birazcık tanıyalım.
Ben Çakıl Ana Güneş'im bugün. Güneş bir yıldızdır. Ayrıca dünyanın ısı ve ışık kaynağı. Güneş olmasaydı ağaçlar meyve veremez, çiçekler açamaz, hayvanların bazıları da çok aç kalırdı.
Aynen öyle Çakıl. Şimdi de ayı tanıyalım.
Tamam, ben Kestane Ana. Ay oldum bugün. Ay, güneşten aldığı ısı ve ışığı dünyaya yansıtır. Dünyanın uydusudur. Hem de ay olmasaydı geceleri daha karanlık ve soğuk olurdu dünyada. Hem de göktaşları çarpabilirdi. Allah korusun. Sizi çok seviyoruz. Çok öptük. Beni paylaşmayı unutmayın. Bye bye.